İki teker bir çiftten selamlar arkadaşlar. Uzun zamandan beri bisiklet videosu yapmamıştık ama biz havalar müsait oldukça haftada bir de olsa mutlaka bisiklet turları devam ediyordu. Instagram'dan bizi takip eden arkadaşlar da görmüşlerdir. Bugün de yeni bir grupla, Demir Atlılarla beraber onların hazırladığı bir rotada beraber pedallayacağız. Çanakkale bisikletçiler açısından çok güzel bir şehir. Birçok bisiklet grubu var. Bugün bakalım Demir Atlılarla beraber neler yaşayacağız. Başlıyoruz.
Durmamaya çalışıyoruz uygunsa.
Vallahi biz genellikle duruyoruz abi kırmızı ışıkta.
Ben de genelde duruyorum da.
Biz çok kuralcıyız. <laughs> Evet, ekip toplandı. Şimdi yola çıkmaya hazırlanıyoruz. Hatta başladık bile. Bugün 8 kişi olacakmışız. İşte orta küçük bir grup diyelim. Bisiklet marka ve modelleri çok farklı olduğu için bu performans turu değil. Gezeceğiz. Güzel havanın tadını çıkartacağız. Bisiklet sürmenin keyfini yaşayacağız. Biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Güzel bir gün yaşayacağız. Sonunda şehir trafiğinden çıktık. Çanakkale-İzmir yolundayız. Gördüğünüz gibi geniş bir emniyet şeridi, rahat bir yol. Genel olarak Çanakkale sürücülerin de bisiklet sürücülerine karşı saygılı olduğunu söylerim yani. Bu konuda hiç çekinmem. Tatlı tatlı, keyifli keyifli gidiyoruz. Biraz lodos var. Kafa rüzgarı yiyoruz bugün. Ama hava sıcaklığı falan oldukça yüksek. 18 dereceleri bulacak bir hava var bugün. Yoldayız.
Manzara güzel olunca insan yokuş çıktığını bile anlamıyor. 5 kilometrelik yokuşun büyük bölümünü çıktık. Çam ormanları arasından. Yolda nispeten düz, güzel, soğuk asfalt ama fena değil. Gayet güzel, tatlı tatlı çıktık. Aha.
Olmadı mı? Yalan değil. Evet arkadaşlar, Taşlı Tarla'da durduk. Toparlanacağız burada, biraz dinleneceğiz. Sonra Salihlere doğru devam edeceğiz. Bugün kalabalığız. Demir atlılarla beraberiz. Havada nefis bir bahar havası.
Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Bu ne hal? Gezilir mi burada? Gelin bakayım yerinize, gelin. Bak anneniz de burada.
%15,5 iyi.
Allah'tan son metre <laughs> artık.
Sonra iniş olacak mı acaba? Yoksa arça mı devam edecek?
Biraz daha bugün yükseleceğiz ya. Yani bildiğim kadarıyla daha önceden de hatırlamadığım bir rota. Biraz daha yükseleceğiz gibi duruyor.
Yürü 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 yürü.
Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Grubun en yaşlısı olarak. Koskoca eğitimli.
Çanakkalan'da bir mola verdik. Biraz kahveler içtik. Sohbet ettik. Şimdi tekrar yoldayız. Erenköy, eski adı İntepe. Oraya doğru kısa bir yolumuz var ama turumuz daha bitmedi ya, devam ediyoruz. Halil'e kadar gideceğiz. Biraz da orman yolları tabii. Bizim turların olmazsa olmazı.
En sevdiğimiz yollar. Oh!
<laughs> Popidikli.
Atarız ya Ruhi Bey. Ruhi Bey yok muydu? Ha öbüründe var.
Sol, ondan sonra gideceğiz, sağa döneceğiz şu yola.
Buradan geri gitmeyelim.
Yok yok, şey dönüyor aşağıda, bak şey var. İzi var. Tamam. Macera bizim göbek atımız abi. En sevdiğimiz şey bizim macera sürüşüne çıkmak.
Burada satıyorlar yani.
Ben 3-4 sene önce gelmiştim Erol abi.
<laughs> Saplandı.
Evet arkadaşlar. Böyle bir hafif gezme turu diye başladık ama sonunda biz <laughs> yani şey olduk, motocross gibi <laughs> çamurlara girdik çıktık. İleride biraz daha durup herhalde temizlik yapmamız gerekecek. İndik çünkü çok batıyor yağmurdan sonra olduğu için. Haydi bakalım devam.
Ayaklarımız bile batıyor ya.
Evet.
Yok, suyun basması normal.
Biraz önce çamurda havalı havalı sürüyordum. Bütün maşa boşlukları çamurla dolunca durup onları temizlemek zorunda kaldım. Tabii gruplara biraz aramız açıldı. Şimdi onlara yetişmeye çalışıyorum.
Sabah yola çıktığımız zaman böyle rahat, keyifli, gezinti tadında demiştik. Ama yağışları hesaba katmamışız. Artan yağışlar toprağı bayağı ağırlaştırmış. Gün ikinci yarısı bildiğiniz macera sürüşleri bizim <laughs> her zaman yaptığımız gibi. Ama keyfimiz yerinde. Değil mi Şaduman? Şaduman da onayladı.
Evet. Burada benim elime aldığım zaman bisikleti artık biraz da ben taşıyayım bu bisikleti dediğimiz yer. Çünkü yarıklar var. Ne kadar gravel de olsa altımızdaki tedbirli davranıyorum. Fuat biraz hızlı geçti buraları. Ah, Fuat'ı gördüm. O da durmuş. Kesin beni bekliyor.
Bisiklet kayınca bacaklarımın arasına girdi.
Ha. Ha.
Ben de gidonun üzerinden bir bir oynar gibi atladım.
Aa, İyi becerebildin ya.
<laughs> Vay be, hafif dizimi çarptım şeye, gidona ama güzel kurtardı.
İyi, süpersin ya. Ben de tam anlatıyordum. Fuat önden hızlı gitti. Ben böyle elde gidiyorum diyordum.
Güzel oldu. Takip et beni.
Diyorum. Ben de mi bineceğim şimdi? Woohoo! Geçtim.
Peşindeyim, kayıttayım. Geç geç. Gel. Geçtiğimiz vadiye baksana ne kadar güzel. Soldan gel.
Biz girebiliyor muyuz? Evet, biz değiliz ağır.
Ağır. Soldayım.
Soldayım. Peşindeyim yar. Arkadaşlar yine bir köye giriş yaptık ama köye öyle bir yerden girdik ki hani Çanakkale'nin o kadar çok köyüne bisikletle gittik, yürüyüşle gittik. Biliriz. Fakat ben bu köyü tanıyamadım. <laughs> Meydan nerede? Onu merak ediyorum. Şu an hakikaten bir coğrafi bocalama yaşıyorum. Acaba hangi köydeyiz? Evet, meydana geldiğimiz zaman hatırlarım demiştim. Dümrek köyündeyiz. <laughs> Vardır burada çay. Evet.
Sağdan geliyoruz ya. Yok şuradan geliyoruz, soldan.
Evet. Ve kahvede birer çay içmenin zamanı geldi.
Büyük getirtirsen bunu başkasına verirsin. Olur. Prenses turunu anlatıyordum.
Sen bana şey getir ama.
Çaylar geldi, yüzler gülüyor. <laughs> Çamurlar dağlarda aşıldıktan sonra ekip biraz mutlu. Kirlenmek güzeldir. Temizlik de güzeldir.
Nasıl temizlemişim? Şöyle bak.
Şöyle göstereceğim.
Şununla, şununla şunu.
Bu daha temizlik şeyine girmemiş. Bu da temizlenmiş. Bu yoldan dönmüş. Bu pırıl pırıl. Bunlar da bizim bisikletler. Biraz suya soktuk ama bu kadar temizleyebildik.
Bölümü hayvanlar su içiyor mu dedim burada.
Yapışmış. İşi temizlenmiş. Bir de şu aktarıcının şu dişlisini bir yapsana fırçala.
Kokmaz diyor. Akıyor ama abi zaten.
Tamam.
Biraz sonra tekrar toprak yola gireceğiz yalnız.
Yapma.
Söz.
Hayır asla.
Asfalttan gidelim.
Hatta çamurlu yola gireceğiz değil mi?
O zaman iki yokuş çıkacağız.
Girmiyoruz toprağa.
Bu kestirme daha güzel. Yokuş.
Dümrek'te ekipten ayrıldık. Biz ana yolu takip ederek Çanakkale'ye gideceğiz. Biraz erken bitirmemiz gerekiyor turu. Onlar sahil yolundan, Halileli üzerinden Çanakkale'ye dönecekler. Biz şimdi ana yola çıkıp Çanakkale'ye doğru devam edeceğiz. Şaduman'la ikimiziz.
Ana yoldan daha hızlı sürüşle. Zaten daha yeni yaptık.
Evet arkadaşlar, artık turumuzun sonuna geldik. İzlediğiniz gibi gayet böyle sakin, biraz daha kısa mesafe yapıp işte keyifli, yavaş tur yapacağız derken biz Taştarla'dan girdik Erenköy'e doğru yangın yollarından İntepe yolunu çıkartalım diye düşünürken bir baktık ki yani hani <laughs> öyle yerlere girdik ki çamurlar içinden. Ama ne oldu? Macera sürüşü oldu bizim için. Yeni bir şey değil. Ama gittiğimiz yerler yeniydi. Sonra Dümrek Köyü'nde bulduk kendimizi. Oradan ana yola dönüp şu an Sarıçay'ın orada Çanakkale'ye varmış durumdayız ve bitiriyoruz turumuzu. Ama ne yapıyoruz? Nokta koymuyoruz, virgül koyuyoruz. Bir dahaki sürüşümüzde görüşmek üzere.